Selam. Evet, ne haber dostlarım? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız sizlerle? Üç büyükle ifşa yapacağız. Üç büyükler. Yani Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe. Evet. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bu arada <sighs> başlayalım. Evet. İlk önce amacımız Galatasaray. Evet. Arkadaşlar, Galatasaray şöyle bir takım. Şimdi Fenerbahçeler ona da diyor ki arkadaşlar, yumurta. Yani Galatasaray'ın yumurtaya benzeyen bir tarafı da var ki Galatasaray az da olsa logosu yumurtaya benzemiyor mu? Ha şimdi Beşik Beşik aman Beşiktaş ne be? Fenerbahçe diyor ki mesela o koltuktan kalksın Galatasaray, şimdi o yumurta çatlar bilmem ne der. Yani Galatasaray buna ifade. Ve şimdi de sıra Fener Fenerbahçe'deyiz. Galatasaraylıların dediği gibi Fener ağlama. Evet. Fener ağlama yani arkadaşlar. Fener'e ağlama gibi yapmışlar. Hani Fener ağlama diye. Arkadaşlar Fenerbahçe'nin logosunda bir bitki var. O bitkide Kadıköy'ün Kadıköy'ün de bir şey ifade ediyor ama Kadıköy'ün bir çiçeklerini ifade ediyordur. Yani şimdi Fener ya. Nasıl çıkarmışlar Fener'i biliyor musun? Yanlışlıkla Fener'e bahçe düşmüş. Aman yanlışlıkla bahçeye Fener düşmüş. Bulmuşlar Fenerbahçe hadi. Yapmışlar arkadaşlar bunu da. Ha böyle bir şey çıkarmışlar işte, adamlar yapıyor. bin dokuz yüz üç, bin dokuz yüz yedi, bin dokuz yüz beş işte. Sıradaki takımımız Beşiktaş. Evet, hani derler ya, Beşiktaş Beşik'te ağlıyor. Beşiktaş Beşik'ten mezara yenilgi. Aslında öyle değil. İnsanlar bin dokuz yüz üçte ilk takımı kurulan Beşiktaş'a böyle bir şey yapmışlar. Şimdi Beşiktaş'ta Beşik geçiyor ya. Beşiğe taş atmışlar yanlışlıkla. Beşiktaş olmuş. Ama neyi ifade ediyor size söyleyeyim mi? O bir insanların bebeklik, insanların bebeklik hayalini ifade ediyor. Şimdi Beşiktaş insanların bebekliğini hayal ediyor. Yani taraftarlar da o yüzden Beşiktaş'ta. Şimdi abi yalan söylüyorsun falan değil. Bunlar doğru arkadaşlar. Ama yalansa da siz biliyorsunuz orayı. Bilmiyorum.
Son büyük daha söylüyorum. En, en büyük en büyük değil bir yıldızlı olan Trabzonspor. Trabzonspor böyle İstanbullulara İstanbullulara yetenek gösterir falan filan falan filan. Ve ve İstanbul'da ve hani hatırlıyorsunuz şimdi Beşiktaş'la Beşiktaş'la Trabzon maçı oldu ya, sıfır sıfır bitti arkadaşlar. Abi birisi bile gol atamadı. Ama işte şimdi ben Beşiktaşlı olduğum gibi bazıları Trabzonlu. Tra Bak, Trabzon'un ifşasına başlıyorum. Abi Trabzon, yani Trabzon aslında İstanbul'a çok örnek göstermiş. O yüzden bin dokuz yüz altmış yedide Trabzon kurmuşlar yani. Adamlar bildiğin her şeyi kuruyor. Ama İstanbul'a hayallerinde hiç gidememişler. Yani arkadaşlar, hayallerinde nokta sıfır gitmişler. Böyle yaptım bu arada. Evet. Ha şimdi şöyle diyebilirsiniz yani. Fenerbahçe ile Galatasaray maçı oldu. Fenerbahçe ile Beşiktaş. Beşiktaş'la Trabzonspor maçı oldu. dört iki, dört iki yendik Fener'i. İşte Trabzon sıfır sıfır maç bitti. Yani bu kadar arkadaşlar. Ben yani başka bir şey diyemiyorum. Neyse, sizi çok seviyorum. Güle güle. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı sakın unutmayın. dört büyük, üç büyük işte ama dört büyük oldu. İfşamız bitmiştir. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.